Ah, koç burçları. Yani zodyağın o ilk kıvılcımı, o durdurulamayan enerjisi. Gerçekten de farklılar, değil mi?
Kesinlikle öyle. Hızları, o cesaretleri, bazen de tabii o meşhur sabırsızlıkları.
Aynen. Şu koçlar yok mu dedirtiyorlar insana bazen. Bugün işte bu dinamik burcun biraz daha derine inelim diyorum. Hani sadece o dışarıdan görünen ateşli enerjiyi değil de koçu asıl koç yapan şey ne? Motivasyonları, temel güçleri.
Evet, yani o ilk olma enerjisinin arkasında ne var ona bakmak lazım. Sadece hızlı ve cesur demekle olmuyor, katmanları var bu işin.
Çok doğru. Elimizdeki hani genel bilgilere baktığımızda koçu neyin harekete geçirdiğini keşfedeceğiz diyelim. İster kendin koç ol, ister hayatında sürekli ben hallederim diyen bir koç tanıdığın olsun, eminim ilginç gelecek.
Liderlik mi mesela?
Olur, harika fikir. İlk akla gelenlerden biri o zaten. İnanılmaz bir girişimcilik ruhu ve liderlik dürtüsü.
Evet.
Koç, bir fikri duyduğu an, yani saniyesinde harekete geçebilen nadir burçlardan. Öyle uzun uzun plan yapayım, düşüneyim, pek ona göre değil.
Hı. Önce bir başlar, sonra yolda bakar duruma. Bu özellikle iş hayatında falan çok işe yarayabilir tabii. Fırsatı gördüğü an atlıyor.
Aynen. Yeni proje mi var? Zor bir karar mı alınacak? Koç orada, en önde. Bu da onları doğal lider yapıyor ister istemez.
Kesinlikle emir almaktan pek hoşlanmazlar, yönetmeyi severler. Hatta şöyle bir detay var. Koç erkeğinde bu daha böyle ben yönetirim tavrı şeklinde ortaya çıkarken, koç kadınında daha çok bağımsızlık, kendi ayakları üzerinde durma, otoriteye kafa tutma gibi görülebiliyor.
Evet.
Ama sonuçta ikisi de direksiyonda olmak istiyor.
Anladım. Kendi yolunu çizme isteği yani. Ama sen de başta ima ettin. Bu hızın, bu hemen harekete geçmenin bir şeyi yok mu, bir riskli tarafı?
Olmaz mı? İşte orada biraz durup düşünmek lazım. Tamam, hız güzel de her zaman avantaj mı? Detaylı plan yapmadan atılmak.
Yani her zaman hedefe ulaştırır mı diyorsun?
Aynen öyle. Ya da o enerji boşa mı gidiyor? Gereksiz riskler alınıyor mu? Özellikle böyle uzun soluklu işlerde, ince hesap gerektiren durumlarda bu önce yap sonra düşün yaklaşımı sıkıntı yaratabilir.
Doğru. Başlanan ama bitirilemeyen işler, gözden kaçan önemli detaylar olabilir.
İşte bu noktada takım çalışması da mesela zorlanabilir. O emir almam tavrı ekip içinde sürtüşme yaratmaz mı?
Haklısın. Peki dinleyicilerimiz için düşünelim. Bu yüksek enerji etrafla çatışmadan nasıl daha verimli kullanılabilir? Zor bir denge bu.
Kesinlikle. Farkındalık gerektiriyor. Belki de burada koçun diğer bir gücü devreye giriyor.
O meşhur dürüstlükleri ve netlikleri.
Aa, evet. Lafı hiç eğip bükmezler. Ne düşünüyorsa pat diye söyler. Hani o dobra dedikleri türden.
Aynen. Dolambaçlı yollar, imalar falan koça göre değil. Neysen o, ne düşünüyorsan o.
Bazen bu samimiyet biraz fazla direkt olabiliyor tabii. Hani patavatsız damgasını yiyebilirler kolayca.
Yiyebilirler, evet.
Ama bunun iyi bir tarafı da var. Güvenilirlik. Yani koçun ne düşündüğünü bilirsin. Arkandan iş çevirmez kolay kolay. Ajandası genelde açıktır. Bu çok değerli bir özellik aslında. Özellikle günümüzde. Peki bu dürüstlük hep iyi mi sonuç verir? Hani acımasız dürüstlük derler ya.
İşte orada işler biraz karışıyor. Her doğru her yerde söylenir mi? Bazen o dürüstlük adı altında söylenen şey karşı tarafı fena incitebilir, ilişkileri bozabilir.
Yani nezaketle dengelemek lazım.
Kesinlikle. Özellikle hassas durumlarda, duygusal zekanın gerektiği anlarda koçun bu filtresiz tarzı yıkıcı olabilir. Ben dürüstüm demek her zaman en doğru yaklaşım olmayabilir.
Anladım. Empatiyle birleşmeyince kabalığa dönebiliyor. Peki bu netlik kariyer ve para konularına nasıl yansıyor? Oralarda da mı bu kadar net ve belki risk almaya yatkınlar?
Genellikle evet. O girişimci ruhla birleşince finansal konularda da cesur adımlar atmaktan çekinmiyorlar. Yeni bir iş kurmak, riskli bir yatırım yapmak, bunlar koç için korkutucu değil, tam tersi heyecan verici.
Adrenalin kaynağı resmen.
Aynen, bu cesaret büyük kazançlar getirebilir tabii ama finans dünyası sadece cesaretle dönmüyor.
Ama
Hesap kitap lazım, sabır lazım, strateji lazım. Koç burcunun o anlık dürtüsü, o meydan okuma heyecanı bazen sağduyunun önüne geçebilir.
yani potansiyel riskleri tam ölçmeden atılabilirler mi?
Maalesef evet, yüksek risk, yüksek getiri cazip gelse de her risk alınmaya değer mi? İşte orada koçun biraz frene basması, dürtüselliğini kontrol etmesi gerekebilir.
Bu dengeyi kurmak önemli. Tam da bu kariyer, finans, risk gibi konulardan bahsederken dinleyicilerimize bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Tabii.
Kanalımın katıl seviyelerinde kişiye özel doğum haritası analizleri sunuyorum. İşte bu analizlerde sizin haritanızdaki koç enerjisi veya diğer etkiler kariyerinizi, para durumunuzu, risk alma eğiliminizi nasıl şekillendiriyor, bunlara detaylı bakıyoruz.
Bu çok faydalı olabilir gerçekten. Kişiye özel bir bakış açısı sunuyor.
Aynen. Ayrıca haftalık özel burç analizleri de var. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa katıl butonuna bir göz atın derim. Şimdi biraz daha kişisel alanlara geçelim mi? Aşk, arkadaşlık, o cephelerde nasıl koçlar?
Aşk ve arkadaşlık. Koçun o yoğun enerjisi buraya da yansıyor tabii.
Baktığımızda partnerine veya arkadaşına karşı inanılmaz korumacı, tutkulu ve enerjik olduklarını görüyoruz. Sevdikleri için resmen kalkan olurlar.
Ha hem de nasıl. Gözleri kararır sevdikleri söz konusu olunca. Tutkuları da çok yoğun. Aşık oldular mı tam olurlar, hissettirirler de bunu.
Evet, o konuda bir sıkıntı yok. Ama yine bir ama geliyor.
Sabırsızlık.
Bingo. İlişkilerde o belirsizlik, o yavaş ilerleme koçu çıldırtabilir. Ne oluyoruz şimdi sorusunu sevmezler. Netlik isterler.
Gri alanlar yok yani. Ya siyah ya beyaz. Ya ciddi bir adım atılır, evlilik falan konuşulur ya da biter mi diyorsun?
Genel eğilim bu yönde, evet. Ya hep ya hiç tavrı. Bu da bazen sorun yaratabiliyor tabii.
Nasıl bir sorun?
Yani her ilişki aynı hızda ilerlemez ki. Bazı bağların demlenmesi, zamanla oturması gerekir. Koçun bu aceleciliği, potansiyeli olan ama biraz zamana ihtiyacı olan bir ilişkiyi pat diye bitirmesine neden olabilir.
Ya da karşı tarafta sürekli bir baskı hissi yaratabilir. Hadi artık bir karar ver gibi.
Aynen öyle. Bu da ilişkiyi boğabilir. Peki ya arkadaşlık? Orada da durum benzer mi?
Orada da sadakatleri çok ön planda değil mi? Dostları için gerçekten her şeyi yaparlar.
Kesinlikle, hani ateşe atlar derler ya, tam öyle. Zor zamanında arayacağın ilk kişilerden olabilir bir koç arkadaşın. Ama
Yine bir ama. <laughs> Şu dürüstlük mü?
evet, o meşhur dürüstlük. Arkadaşına da gördüğü yanlışı, eksiği direkt söyler. Eleştiriye açık olman lazım yani koçlu arkadaştan.
Ama niyetleri genelde iyidir diye biliyorum. Hani seni geliştirmek, daha iyi olmanı sağlamak isterler. Belki yöntemleri biraz serttir ama.
Niyet genelde iyi, doğru ama niyet kadar sunuş şekli ve zamanlama da önemli. Senin iyiliğin için söylüyorum diyerek yapılan her eleştiri yapıcı olmaz. Kırıcı olabilir, ilişkiyi yıpratabilir, sürekli bir düzeltilme hissi yorucu olabilir.
Anladım. Dengeli olmak lazım orada da. Peki, demin bahsettiğin yükselen koç meselesi. O nasıl etkiliyor bu durumu?
Ha, evet, yükselen koç önemli. Şimdi yükselen burç bizim dışarıya gösterdiğimiz yüzümüz, ilk izlenimimiz ya.
Evet, sosyal maskemiz gibi.
Aynen. Eğer birinin yükseleni koç ise o bahsettiğimiz koç özellikleri, enerji, doğrudanlık, liderlik ilk tanışmada daha belirgin olabilir. Ama bu Güneş burcu koç olan biriyle aynı olacağı anlamına gelmez.
Yani,
Nasıl bir fark olabilir?
belki yükselen koç bu enerjiyi biraz daha filtrelenmiş sunar ya da kişinin diğer gezegenlerinin etkisiyle harmanlanmış bir şekilde ortaya çıkar. Belki daha diplomatik olabilir mesela ya da enerjisi daha kontrollüdür. Kişinin haritasının bütününe bakmak lazım.
Anladım. Yani yükselen Güneş burcunun dışa vurumunu renklendiriyor bir nevi. Bu da neden her koçun aynı olmadığını açıklıyor.
Peki tüm bu iniş çıkışlar, hız, tutku, potansiyel çatışmalar, bunların ötesinde Koç'un asıl hayranlık uyandıran bir gücü daha var sanki.
Nedir o?
O inanılmaz dayanıklılıkları, yeniden başlama yetenekleri. Hani hep anka kuşu benzetmesi yapılır ya, küllerinden doğmak gibi. Çok doğru bir benzetme. Koç, zodyağın ilk burcu olduğu için astrolojik olarak başlangıcı, yaşam enerjisini temsil eder. Bu da doğalarında var olan o tükenmez yaşama isteğini, her düşüşten sonra ayağa kalkma gücünü getiriyor.
Gerçekten inanılmaz. Hayat ne kadar zorlarsa zorlasın bir şekilde toparlanıp yola devam ediyorlar. Pes etmek yok onlarda.
Hı hı. Düştüklerinde yerde kalmazlar. Kalkar, üstünü başını silkeler ve genelde daha da güçlü bir şekilde devam ederler. Bu sadece fiziksel değil, zihinsel, ruhsal bir direnç.
Başarısızlık onları yıldırmıyor, aksine kamçılıyor sanki. Bunu da aşacağım diyorlar resmen.
Kesinlikle. Muazzam bir güç bu. Hayatta çok değerli bir özellik. Ama yine o eleştirel gözle bakarsak, bu kadar sık yeniden başlama ihtiyacı duymaları acaba biraz da en başta konuştuğumuz o acelecilikten, plansızlıktan kaynaklanıyor olabilir mi?
Evet.
Ama belki de bu dayanıklılık biraz da o düşünmeden hareket etmenin bir bedeli, bir sonucu.
Vay, bu çok ilginç bir bakış açısı. Yani dayanıklı olmak zorunda kalıyorlar belki de. Bu gerçekten düşündürücü. Peki bizler, hani koç olmayanlar, bu müthiş dayanıklılıktan nasıl ilham alabiliriz? Ama o pervasızlığa düşmeden.
İşte bu güzel soru, belki de cevap, koçun o başlama cesaretini alıp, onu kendi içsel bilgeliğimizle, biraz daha sabırla, planlamayla dengelemekte yatıyor. Koçtan başlamayı öğrenip, yanına belki Başak'tan detayı, teraziden dengeyi eklemek gibi.
Yani koçun ışığını alıp gölgesini farkındalıkla yönetmek.
Aynen öyle, her burcun iyi ve zorlayıcı yönleri var sonuçta.
Harika bir özet oldu bu. Bugün Koç burcunun gerçekten farklı katmanlarına dokunduk. O öncü ruhları, dobra ama dürüst tavırları, ilişkilerdeki tutkuları, sadakatleri ve tabii ki o anka kuşu misali küllerinden doğma güçleri.
Evet, dinamik, karmaşık ama doğru anlaşıldığında ve yönlendirildiğinde müthiş yapıcı bir enerji, koç enerjisi. Ama dikkat de gerektiriyor tabii. Kontrolsüz olursa hem kendine hem etrafına zarar verebilir.
Kesinlikle. Onları anlamak hem onlarla ilişkilerimizi daha sağlıklı hale getirir, hem de kendi içimizdeki koç etkilerini eğer varsa daha bilinçli kullanmamızı sağlar.
Çok doğru.
Ve sohbetimizin sonuna yaklaşırken dinleyicilerimize son bir hatırlatma yapayım. Eğer Koç burcu ile ilgili bu sohbetimiz hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı, yorumlarda kendi deneyimlerinizi ya da düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.
Evet, yorumları merak ediyoruz.
Ve tabii ki kanalımıza abone olursanız gelecekteki astroloji sohbetlerimizi de kaçırmamış olursunuz.
Ayrıca bu enerjileri kendi hayatınızda nasıl kullanacağınızı daha kişisel bir seviyede öğrenmek isterseniz, bahsettiğim gibi katıl seviyelerindeki kişiye özel harita analizlerine ve haftalık yorumlara göz atabilirsiniz.
Peki, o zaman son bir düşünceyle kapatalım mı?
Lütfen.
Koç burcunun bu durdurulamaz, öncü, bazen de pervasızca cesur enerjisi. Günümüzün bu hızlı, rekabetçi, karmaşık dünyasında sizce saf bir avantaj mı? Yoksa sürekli dizginlenmesi, akıllıca yönlendirilmesi gereken modern bir meydan okuma mı? Ne dersiniz?
Harika bir soru. Belki de cevap ikisinin arasında bir yerdir. Koç, hayatın o başlangıç çizgisindeki sonsuz potansiyeldir belki de. Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.